Kocaeli gündeminden merhaba. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi on beş Temmuz hain darbe girişiminin altıncı yıl dönümünde anma etkinliği düzenledi. Milli İrade Meydanı'nda bir araya gelen binlerce Kocaelili darbe ve darbecilere geçit vermeyeceklerini tek yürek olarak bir kez daha dünyaya ilan etti. UKOME toplantısında alınan karar gereği ulaşım ücretlerinde artışa gidilmişti. Bu kararın ardından devreye giren Başkan Tahir Büyükakın, dört lira on kuruş olarak belirlenen öğrenci tarifesinin üç lira on kuruş olarak uygulanması talimatını verdi. İzmit Mimar Sinan Üst Geçidi Büyükşehir tarafından yapılan bakım ve onarım çalışmalarıyla daha güvenli ve konforlu hale getirildi. yüz elli metre uzunluğundaki köprüde zemininde su geçirmez ve kaydırmaz özelliklere sahip yüz seksen ton asfalt serildi. İzmit Kuruçeşme'ye kadar uzanacak tramvay hattını inceleyen Başkan Büyükakın, üç yüz otuz iki metre uzunluğunda dokuz ayaklı üst geçidinin yerleştirileceği çalışmayı yerinde inceledi. Evinin bahçesinde yaz kış gönlünce dolaşma özgürlüğüne kavuşan Aslıhan'ı ziyaret eden Başkan Büyükakın, genç kızın mutluluğuna ortak oldu. Büyükakın, Aslıhan'ın gözündeki ışıltıyı gördüm ya, dünyanın en mutlu insanı oldum dedi. Yaz sezonuyla Kocaeli sahillerinde görev yapan KOSKEM ekipleri denize giren vatandaşların güvenliği için canla başla çalışıyor. Büyükşehir KOSKEM ekipleri bayram tatili haftasında dört yüz on dört vatandaşı boğulmaktan kurtardı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliği yaptığı Golbol Şampiyonası Kocaeli'de başladı. Görme engelli bireylerin kıyasıya mücadele ettiği müsabakalara Türkiye geneli elli spor kulübünden beş yüz özel sporcu katıldı. Haftaya görüşmek üzere.